Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un Çiftliği'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar 14 Mart 2022 günlerden pazartesi. Bugün bahçeye kontrole geldim arkadaşlar. Dün bir bahçede budama yapıyordum. O bahçede aşırı derecede bir halkalı leke gördüm. Açıkçası korktum biraz, hemen bahçeme geldim, kontrol ettim. Ben bundan yaklaşık bir ay önce falan bir havaların o sıcak olduğu zaman bir sıvı bakır uygulaması yapmıştım. O yüzden şu anda ağaçlarım gayet sağlıklı, herhangi bir şey yok arkadaşlar. Yalnız Akdeniz bölgesinde veyahut da kıyı bölgelerde arkadaşlar şu anda mantarın şartları oluştu. Çünkü bugün birkaç gündür hava soğuk gidiyor ama normalde arkadaşlar yani gündüzleri burada hemen hemen 20 dereceye yakın sıcaklıklar olmaya başladı. Şimdi öncelikle arkadaşlar halkalı leke nedir? Yani önce bunu bir açıklayalım. Halkalı leke yaprakların üzerinde benek benek olur. Tamamen bu yaprak üzerinde yani birden fazla sayılara ulaşabilir arkadaşlar. Benek şeklinde olur. Yaprakların fotosentezini önler. Zamanla bu yapraklar havaların ısınmasıyla tamamen dökülür. Dökülünce arkadaşlar ağaçlarınız çıplak kalır, filiz kurumalar olur ve fotosentez yapamadığı için büyük derecede verim kaybına yol açar arkadaşlar. Peki nasıl mücadele ederiz? Yani bunu kısa kısa anlatayım. Şimdi önce kültürel olarak arkadaşlar, yani biz normalde mesela sulan yerler aslında hani böyle su, devamlı su olduğu yerlere zeytin ağacı normalde dikilmez. Böyle yerlere zeytin ağacı dikmeyelim. Eğer dikmişsek mutlaka o yani sulan olan yerlere drenaj kanalı yapıp suyu mutlaka tahliye etmemiz lazım. Bu havalar ısınınca dökülen yaprakları mutlaka ağacın altından o hastalıklı yaprakları çekip toprağa karıştırmak veyahut da yakmak lazım. Azotunu kesmek lazım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yani bu yaprakları eğer yakma imkanınız varsa yakabilirsiniz de veyahut da mutlaka toprağa karıştırmanız lazım. Bunun zirai olarak arkadaşlar bunu nasıl önleriz? Yani mantarın ilacı arkadaşlar bakırdır. Bordo bulamacı hem koruma görevi yapar hem de önleyici görev yapar arkadaşlar. Ama biz şimdi bu zamandan sonra ağaçlarımıza yapraktan gübreleyeceğimiz için bordo bulamacını ben şahsen kendi bahçemde uygulamıyorum arkadaşlar. Yani ben bunu kıştan önce uyguluyorum. Yani özellikle budamadan sonra uyguluyorum ve budamadan sonra %1,5 uygulayabiliyorum. Daha soğuk olan yerler %2'ye kadar uygulayabilir arkadaşlar. Bordo bulamacını bu saatten sonra uyguladığımız zaman ne olur? Şimdi bordo bulamacı yaprak üzerinde arkadaşlar bir tabaka oluşuyor. Bu tabakadan dolayı biz atmış olduğumuz yani yaprak gübrelerinde ağaç kendini almakta zorlanıyor arkadaşlar. Bu yüzden biz sıvı bakırı, ben şahsen sıvı bakırı uyguluyorum. Şimdi sıvı bakırda da arkadaşlar yani ben bunu grupta sürekli görüyorum. O yüzden de yani bunu sürekli mesaj alıyorum bu konuda. Normalde sıvı bakırda arkadaşlar şimdi bazı bakırlar gübre formunda olan bakırlar var. Taban yerlerde, güneş görmeyen yerlerde ve budanmamış ağaçlarda bu sizin işinizi görmez arkadaşlar.
Mutlaka sıvı bakır, kaliteli bir sıvı bakır kullanmanız lazım. Şimdi bunların üzerinde EC fertilizer yazanlar arkadaşlar, bunlar gübre formunda. Yani bunlar normal diğer sistemik bakırlar gibi etkili olmaz. Peki bunun kullanma zamanı da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bizim Akdeniz bölgesinde kışın halkalı leke normalde diğer bölgelerde geçişler çok tez olur arkadaşlar. Çünkü hava soğuk gider, birden sıcağa döner. Ama bizim Adana bölgesinde yani kış ayında bile biz yazı yaşadığımız için arkadaşlar, yani mantar sürekli hareket halinde. Biz normalde ayları değil, biz hava sıcaklığını takip etmemiz lazım. Yani normalde 14 derece 24 derece arkadaşlar. Yani sporların en faaliyet gösterdiği zaman mantarın. Akdeniz bölgesinde bu mevsim geçişleri günü günü tutmuyor. O yüzden Akdeniz bölgesine yani ben bir bakır attım diyor. Şimdi mesela arkadaş bana diyor ki bir bakır uyguladım diyor. Ama şimdi biz zaten Ocak ayında 20 dereceyi görüyoruz. Şubat'ta da görüyoruz arkadaşlar. Mart'ta da görüyoruz. Hatta Nisan ayında bile görebiliyoruz arkadaşlar. Yani bu çiçek dönemine denk getirmemek lazım. Yani bu domurcuk dönemlerinde özellikle bizim buralarda arkadaşlar akşamları çok serin geçiyor. Gündüzleri sıcak oluyor ama bu sefer de mantar gece çalışıyor yani. O yüzden biz sürekli bahçemizi kontrol altında tutacağız. Aynı zamanda kültürel mücadeleyi arkadaşlar elden bırakmayacağız. Özellikle sık olan ağaçlarda mantar kesinlikle olur arkadaşlar. Yani bunun birinci kuralı budama arkadaşlar. Budamanızı çok güzel yapmanız lazım. Normalde ağaçlarımızın ışık görecek ama güneş görmeyecek arkadaşlar. O şekilde budayacağız. Çok açmayacağız. Çok açarsak yanar. Eğer çok sık yaparsanız da güneş görmediğinden dolayı yosunlanmalar olur. Bak şu anda benim ağaçlarımda kesinlikle yosunlanma yok arkadaşlar. Yani çünkü normalde gövde böyle ala güneş görüyor görmüyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde budama yaptığımdan dolayı mantar şu anda yok. Ama eğer ben bunları budamamış olsaydım şu anda mutlaka gövdelerinde yosunlanmalar olacaktı. Şimdi konuyu çok dağıtmayayım arkadaşlar. Şu anda sadece halkalı dönemi olduğundan dolayı ben sadece halkalı lekeden bahsedeceğim. Bundan sonraki güve dönemine geçeceğiz. Ta çiçek dönemine kadar. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mantar şimdi sadece kıştan sonra değil. Biz kışa girmeden de mantara yakalatıyoruz. Normalde halkalı lekeye yakalatıyoruz. Ne zaman oluyor bu? Eylül, Ekim, Kasım aylarında arkadaşlar. Bu zaman da hava geçiş olduğundan dolayı soğuk, yani sıcaktan soğuğa geçtiğimizden dolayı asıl o zaman da yakalatıyoruz. O zaman hasattan sonra hemen bir sıvı bakır uygulayın. Sıvı bakırdan sonra normal budamaya geçin arkadaşlar. Budamadan sonra da mutlaka bordo bulamacı uygulayın arkadaşlar. Yani o bordo bulamacı hem ağaçlarınızı kışa kadar koruyacak. Aynı zamanda budanan yerlerdeki yaraları, testere yaralarını, makas yaralarını ve hasat yaparken oluşan yaraları kaplayacak arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kanser olayı arkadaşlar yani baya bir yaygın. Ben budamış olduğum ağaçların çoğunda bakıyorum kanser genelde budanan yerlerde veyahut da ağaçların kabuklarını soyulduğu yerlerden başlamış. Buna da bordo bulamacı çok iyi gelecek arkadaşlar. Halkalı lekeyi anlattım. Halkalı lekeden sonra inşallah biz gübrelemeye geçeceğiz. Gübrelemede de ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra Bizim çiçek dönemi var. Çiçek döneminde nasıl uygulamalar yapacağız? Onların videosunu çekeceğiz. Ondan sonraki dönemlerde de arkadaşlar işte normal tane döneminde yine bir güve mücadelemiz var. Meyvelerin saçma büyüklüğünde, tespih tanesi büyüklüğünde olduğu zaman bir uygulamamız var. Ondan sonraki dönemlerde ise tamamen arkadaşlar yani çok da zirai ilaç değil. Biraz onu azaltacağız. Kaolin kili olabilir, güllece bulamacı olabilir. Ayrı ayrı video çekeceğim arkadaşlar. Bunların hepsinin deneyimini yaptım. Bunları sizinle paylaşacağım inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.